İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Şöyle beyaz ve renkli ip tercih ettim. İlk olarak beyaz ipimizle başlıyoruz. Diğer rengimizi kenara aldım. Şöyle tığ numaramda 2 numara tığ kullanıyorum. İlk olarak beyaz ipimizle 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Şöyle orta zincire batarak bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Bu şekilde arkadaşlar fıstıklarımızı yapıyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık daha. 2, 4, 6 oldu. 7.'yi de yapıyorum. 3, 4, kapattım. Bir zincir çektim. 2, 4, 6, 7 oldu. 7 tane fıstık yaptık tepelere batarak. Şimdi bir daha tepeye batıyorum. Kapatmıyorum. Hemen sıradaki fıstık arasına girdim. Bunu da kapatmıyorum. Diğer fıstık arasına giriyorum. Ve üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar olduğum yere bir fıstık. Hemen alta bir fıstık. Şöyle karşıya bir fıstık. Yine hepsini birden kapattım. Bir zincir. Üçerli olarak fıstıklarımızı topluyoruz.
2, 3, şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar olduğum yere bir fıstık. Hemen alta bir fıstık. Şöyle diğer sıradaki fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık ve üçünü birden topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı şekilde fıstıklarımı yapıyorum ve üçerli olarak toplayacağım. Evet, son fıstıklarımızı da yapıyoruz. Şöyle uçtaki fıstık dibine de girdim. Buraya da bir fıstık yaptım ve üçünü birden kapattım. Bakın bu sırayı bitirmiş olduk. Bir zincir çekiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstığımız olacak. Şimdi çeviriyorum. İlmeğimi genişlettim. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Tek olarak yaptım. Bu fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi tepeye bir fıstık daha. Hemen alta bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden topladım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar kare yapıyoruz. Bu şekilde fıstıklarımızı 6 sıra olana kadar, 6'ya 6 olana kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle 6 sıra kadar yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fıstığımızda yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptık. Şimdi buradayım. Hemen ilmeğimi genişletiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha.
Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar tepeye 6 tane fıstık bu şekilde olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstığı yaptık. 6 tane yaptıktan sonra şöyle duran fıstığımı şu şekilde çeviriyorum. Buraya çevirdikten sonra bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bu 7. oldu. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle alt kısma bir tane daha. Şöyle diğer yandaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık ve üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Tekrar tepeye bir fıstık, şöyle alta geçtim bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar üçlü olarak fıstıklarımızı topluyoruz. Kapattım. Diğer yandaki fıstık arasına da girdim. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi bakın sonuna geldik. Yine aynı şekilde tepeye bir, şöyle şimdi sıradaki fıstık arasına da giriyorum. Buraya da bir. Şöyle yine üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Olduğum kısma bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle alta geçtim. Buraya bir fıstık. Şöyle en sondaki bakın En sonda ilk yaptığımız fıstığın dibine geçtim. Birleştirme olan fıstığın dibine geçtim. Buraya da bir fıstık yaptım ve üçünü birden kapattım. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu şekilde devam edelim. Burada yaptığımız gibi aynı şekilde yapalım. Bir sıramızı yaptık. 5 sıra daha yapalım. Sonra tekrar buraya 6 fıstık yapıp onu da 6 sıra yapalım. Daha sonrasında birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle üçlü dilimimizi hazırladık. Şimdi diğer rengimizi alıyorum. İpimle bir tane zincir çekiyorum. Şöyle. Şimdi modelimizin hemen şöyle köşe kısmına batıyorum. Bakın şu kısmına battım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Kapatmadan hemen bakın şöyle aşağı geçiyorum ve alt kısma bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bakın kutucuk oluşturduk. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Şöyle yine alt kısma bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tepeye bir fıstık, alta bir fıstık yapıyorum. İkisini bir, pardon, ipim çıktı. Tekrar tepeye bir fıstık, şöyle alta bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar aynı işlem. Bakın buraya gelince, birleştirme kısmına gelince bakın tam orta kısmın yandakine batıyorum.
Bak ikili olarak kapatıyorduk. Burada orta kısımlarda iki tane yaptım. Kapatmıyorum. Ortayı bırakıyorum. Diğer dilimin hemen fıstık arasına girdim. Üçünü birden kapattım. Bakın bu şekilde ortadakini boş bıraktım. Tekrar tepeye bir fıstık ve şimdi ikisini birden kapattım. İkili olarak topluyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, alta bir fıstık. Hep ikili olarak toparlıyoruz. Sadece birleştirme kısmına geldiğimiz yeri atlıyoruz ve üçlü olarak toparlıyoruz. Şimdi köşe kısmını da göstereceğim. İkisini bir kapattım. Tekrar ikili olarak topluyorum. Evet, ikili olarak topladım. Bir zincir çektim. Şöyle köşeye hemen geldim. Köşeyi de batıyorum. Buraya da bir fıstık yaptım. İkisini bir kapattım. Şimdi her köşeye gelince de bu işlemi yapacağız. Bakın şu köşe kısımlara gelince hep bu işlemi yapacağız. Şimdi buradayım. Bir tane fıstık yapıyorum. Bunu tek olarak kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık daha. Şimdi hemen şöyle köşeye yine batıyorum. Buraya bir fıstık yaptım ve ikisini bir kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şu birleştirme bir dilimden diğer dilime geçerken şu birleştirme kısmını atlıyoruz. Üçlü olarak topluyoruz. Bu köşe kısmını da bu şekilde yapıyoruz. Diğerlerini hep ikili olarak toparlamaya devam edelim. Evet arkadaşlar bakın şöyle üst kısmı yaptım. Bu köşede hemen ipi koparttım. Bakın bu şekilde. Şu alt kısmı da siz yaptıkça burada isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi ben bir köşeyi göstereceğim. Daha sonra diğer köşeyi yapacağız. Şimdi ipi koparttım. Beyaz ipi alıyorum.
Bir zincir çektim. Yine bakın şu renkli ipimle yaptığım kısmın tepesine girdim. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Şöyle hemen sıradaki fıstık arasına giriyorum. Aynı şekilde mantığımız aynı arkadaşlar. Bu şekilde kutu kutu yaparak devam edeceğiz. Bir zincir. Kapattım. Bir zincir. Hemen sıradaki fıstık arasına giriyorum. Kapattım. Bir zincir. Tekrar tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Hemen sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya bir fıstık. Kapatmıyorum. Şimdi bakın ortası, burası tam orta olduğu için burayı atlıyorum. Hemen bakın diğer dilimdeki fıstık arasına giriyorum. Bir daha göstereyim. Bakın tam orta. Orayı atlıyorum. Ve üçünü birden şöyle kapattım. Bir tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar köşe hep bu şekilde olacak. Orta kısım birleştirme yerimiz hep bu şekilde olacak. Kapattım yine ikisini birden. Bu şekilde arkadaşlar şu başlangıç kısmı da şu köşe tam uç kısmını da demin bu rengimizde gösterdiğim gibi aynı şekilde yapacağız. İsterseniz orayı da bir kere daha göstereyim. Şöyle 1, 2, tepeye 1, ikisini birden kapattım. Bir zincir, şöyle ikisini birden kapattım.
Bir zincir. Tekrar bakın köşe kısmına gelince tepeye bir tane yapıyorum. Hemen köşeye battım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir. Bakın hemen bunu kapatmadan tekrar köşeye batıyorum. İkisini bir kapattım. Bakın arkadaşlar köşe kısmına gelince hep köşelerde bu işlemi yapacağız. Bakın diğer tarafı yaparken de köşe kısımlarında bu işlemi yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar bunu tamamlayalım. Daha sonra bu köşeye gelince ipi kopartalım. Tekrar diğer renkli olan ipimize geçelim. Toplamda 4 sıra kadar yapalım. <clears throat> Yine <clears throat> ben yaptıktan sonra size belirli bir sıra vereyim. Elimde model olmadığı için tam sayı veremiyorum. Bu şekilde yapalım. Devamını birlikte yapalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle şu dilimlerimizi yaptıktan sonra ilk renkli ipten itibaren saydığımız zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra yaptık. 3 tane renkli ipimizden, 2 tane de beyaz ipimizden yaptık. Şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum. Aynı şekilde diğer kısma da yaptım. Şöyle ipime bir zincir çekiyorum. Yine hemen köşeye batıyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapalım. Kapatmayalım ama 1, 2. Şöyle bir fıstık yaptım. Bakın burası ortada atlamış olduğumuz kısım. Bunu atlıyorum, hemen diğer fıstık arasına girdim. Şöyle ikisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın başlangıç bu şekilde. Diğer kısımlar aynı. Yaptığımız gibi ilerliyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar kutuları yaparak devam edelim. Şu sıramız devam. Şu köşe kısmını da beraber yapalım. Buraya kadar gelelim. Köşe kısmını da göstereyim size. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Şöyle bakın yan duran fıstıkları saydığımız zaman 1, 2 ve 3 tane fıstığımız var. Şimdi buraya tepeye yine bir fıstık yapıyorum. Hemen alta bir fıstık. Bakın bunu atlıyorum hemen uçuna fıstığın ucuna hemen batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Üçlü olan fıstığımı üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimizi kopartalım. Bakın arkadaşlar bu şekilde tamamladık. Başlangıçta ve bitiş kısmı bu şekilde bakın. Diğer uç kısmına da aynı şekilde yaptım. Şimdi kenar kısmını yapacağız. Kenar kısmı için yine aynı şekilde kutu tekniğini yaparak devam edeceğiz. Şöyle bir zincir çektim. Bakın şuradan şöyle hemen bakın şöyle orta kısımdan ya da şuradan başlayayım. Aynı şekilde modelimizi devam edeceğiz. Şu başa batıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bakın burası başlangıç olan kısım. Şöyle buraya da bir fıstık yaptım, kapattım. Şöyle bir zincir, tepeye bir fıstık. Şöyle hemen köşeye bir daha batıyorum. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmı bu tarafta bakın yaptığımız gibi aynı. Köşeler aynı şekilde oluyor. Diğer kısımlar yine kutu tekniğini yaparak devam ediyorum. Bakın bunu yaptım. Hemen diğer alt kısma geçiyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum.
Şöyle kapattım. Bir zincir. Bakın arkadaşlar bu şekilde böyle yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle köşeye geldim. Şu ortada iki tane fıstığım var. Şimdi olduğum kısma bir tane ipim takıldı. Şunu da bir daha yapacağım. Şöyle ikili fıstıkları toplayarak tamamlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle ortada iki tane fıstığım var. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen sıradaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Şimdi burada bakın bir tane fıstığım var. Onun tepesine girdim. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Şöyle üçünü kapattım. Burası birleştirme yaptığımız kısım. Şöyle bir zincir bakın. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamladık. Şimdi olduğum kısma bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıkları kaçlı doluyorsanız ipinizin ayarına göre o şekilde yapabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepeye girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepeye girdim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Başını aldım. Hemen sıradaki fıstık arasına giriyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Tepeye girdim. Kapattım. 4 zincir. Tepeye girdim. Kapattım. 4 zincir, tepeye girdim. Kapattım. Bakın iki tane kenar kısmını yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen köşe kısmına geldim. Buraya yine bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle kapattım.
4 zincir çektim, tepeye girdim, kapattım. 4 zincir çektim, tepeye kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim, kapattım. Bakın arkadaşlar bu şekilde 1 2 zincir çekiyorum. Burası köşe kısmı olduğu için aynı yere bir tane daha yapıyorum. Kapattım. Tekrar 4 zincir tepeye girdim, kapattım. 4 zincir tepesine sabitledim. 4 zincir tepeye kapattım. 2 zincir çektim. Bakın köşe kısımları bu şekilde 2 tane fıstık olarak yapacağız. 2 zincir çektim. Ben sıradaki fıstık arasına girdim. Yine buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincir kapattım. Tekrar 1 2 3 4 zincir tepeye girdim. Kapattım. Tepeye girdim, kapattım. Arada 2 tane zincir. Bu şekilde arkadaşlar köşe kenar oyamızda bu şekilde etrafını tamamlayalım. Lif modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.